kurguyu Tuğberk Bey yaptı. Bunu planladılar. Bu işin içinde Çiğdem de var. Sultan da var. Gökhan Cevher de var. Barış o gün oraya bilerek gitti. Ortalığı kontrol etti. Belki de bu işi Barış baktıysanız <laughs> e, yüksek dozda yasaklı madde kullanan bir vatandaş. Çenesi falan erimiş. Barış da belki de Barış'a önce bu iş teklif ettiler. Belki de Barış da oradaydı. Atan, belki orada atanlardan biri Barış'tı. Barış eğer orada yoksa Barış orayı geziyordu. Öğlenden bunun <laughs> Biliyorsunuz gece hırsızlar ev bile soymadan gündüzden keşfe gelirler. Belki de gündüz orada keşifteydi. Kalabalık bir ekip var. Bu olayı bilmedim, bilmiyorum duymadım diyen herkes bu olayı aslında biliyor. Dikkat edin herkes aslında bütün cinarcık bu cinayetin olacağını biliyor. Hı hı. Ee, bu artık cinayet diyoruz. Ee, bu arada e, Sultan Hanım'ın ağzından ya ne olur abi bana diye videolarda var. Bu arada devletimizin... Ne olur bana ne demek? Bir şey söyleyeceğim. Yani şöyle söyleyeyim size. Bana bir şey olur mu videoları var. Yani ben aslında detayları çok vermek istemiyorum ama şöyle söyleyeyim. Hiç kimse emniyetin hiçbir şey bilmediğini düşünmesin. Emniyet bizim bildiğimizin yüz katını biliyor. Biz ha. hiçbir şey bilmiyoruz. Savcılıkta da biliyor. Ee, biliyorum Hı -hı. ki onlar bizden çok daha her şeyi nerede nasıl ya. yani yüzlerce cinayeti çözmüş ekipler var şu an orada. Hı -hı. Biz hayatımızda ilk defa böyle bir konuya dahil oluyoruz. Bizde bir şeyler varsa onlar da bizim zaten onların da söylemleri bunlar. onlarda da bunun yüz katı var. Onun için ben kesinlikle güveniyorum. Hı hı. Yakın zamanda bu iş ortaya çıkacak. Şu anda sadece bizleri yıldırmak için bir gerçekten bir ağ kurulmuş. Bize şantaj yapılıyor. Bizi tehdit etmeye çalışıyorlar. Şahitleri tehdit etmeye çalışıyorlar. Bana iftira atmaya çalışıyorlar. An itibariyle başıma gelebilecek her şeyden SS adlı şahıs sorumludur. Şimdi SS adlı şahıs dediniz o da hattımızda çünkü <laughs> Adalet Bey'i cevap vermek istemişti. Kendiyle ilgili bir şey dediği için. Ee, Seyhan Hanım. Ee, öncelikle hayırlı günler olsun. Çok teşekkürler. Allah, Allah akıl fikir ihsan Hoş geldiniz yayınımıza. Şahsımda ee, Şimdi üzere. şeyi soracağım. Adalet... Esra Hanım öncelikle sizden bir istirhamım var mümkünse. Buyurun. Stüdyodaki insanlar herhangi bir şekilde müdahale etmemelerini istirham ediyorum. Ve e, günler sizin programınızda da her türlü herkese iftiralar atılıyor ve hem ekranı hem de insanları zor durumda bırakıyorlar. Evet. Yani sizinle ilgili olan iddialarla ilgili. Ediyorum. Buyurun. Kelimelerimin lütfen muhatabı izleyicileriniz ve siz olmalısınız. Bunu özellikle ispiran ediyorum. Tabii yani ben buyurun. Buyurun Sayın Hanım. Dinliyoruz sizi. olmak istemiyorum çünkü tansiyon haklısıyım. Tamam. Şimdi ben şunu ispiran ediyorum ee, birincisi hayatında ben Tuyan'ı belki veya Deniz'i hiç görmedim efendim. Hı, hı. Hayatımda bu şahıslarla yan yana bile gelmedim. Hı hı. Ee, rahmetli Güldür. ne yazık ki ee, e, şu anda bu şaibeli olan e, ölümüyle ilgili şaibe yaratılmış ölümüyle alakalı her türlü herkesin iftira atıldığı, merhumenin ruhunu dahi rahatsız edildiğinin kanaatinde oluştuğundan dolayı bu olaydaki yapılan iftiraları da bir bir tek tek ortaya koyduğundan dolayı da hedef haline geldi. Birincisi bu kadının serveti denilen servet 200 milyon falan değil. Bu kadının bir dublex evi var. Toplamı 6 milyon maksimum edebilir veya 5 milyon edebilir o ev. Bir de Küçük bir daireti var. O da iki iki buçuk milyon eder. Toplamda bankalara sağa sola işte e, de karar toplam borcu da iki milyon. Yani o çocuklara bir tane ev bırakılmış. Hı hı. Birinci. Peki Seyhan Hanım araç... baştan şunu soracağım size. Siz hayır Tuğyalı ama şeyim tek siz konuşursanız iletişim olmaz. Hayır, ya. hayır ben hemen bitiriyorum Hayır, Zaten Hayır, ondan şunu sonra, sadece sorayım da baştan. Herkes karşılıklı çünkü herkes konuyu bilmediği için. Seyhan Hanım şunu hı. soracağım. Siz Tuğyan'ın ve sultanın tamamen masum olduğuna inanıyor musunuz? Aslında masum olduğunu söylerim... ...ne de e, o insanların katil zanlısı olduğunu söylerim. Bakın ben Nergümen'in günahını alarak... Hı hı. ...onun azap çekerek... ...ahirette asla ve asla... ...bakın bunun hesabını, zebalini alamam. Birincisi bu. Hı hı. İkincisi... E, ...bu şahıslarla, çocuklarla alakalı... ...bu çocuklarla hı hı. alakalı özür dilerim su hocam. Pansiyon yükseldi. Bir su Ha Bir. Siz e, Adalet Bey'i yönlendirdiniz. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Yani ben kimsenin vebalini de alamam. Tamam, Adalet Bey'i yani yönlendirdiniz mi dediği gibi? Elim ayağım buz kesti. Tamam, Sağlıklı Adalet Bey'i yönlendirdiniz mi? Seyhan Hanım. Mesela Ferdi Bey ilk önce Güllü'nün e, menajeri olduğu iddia edilen hanımefendiyle ilgili özel bir ilişkisinden ayrıntı veremiyorum. Çünkü canlı yayındayız ben de yıllardır televizyonculuk yaptım ekranları bildiğin özel ilişkisinin olduğunu ve onun onu e, öldürdüğünü söyledi. Ardından ben dedim ki aa olabilir mi dedim. Tanımam etmez kimseyi. Hı hı. Sonra ardından e, o kamera kayıtlarında o şahsın olmadığı çıktı ortaya. Sonra oğlu Turbe. Çiğdem Hanım'ı kastediyorsunuz herhalde. İlişkisi Hali var dedi. Olmadı, belli değil. Söylemem ben. Bu bana yapışmıyor anneefendiciğim. Hala olmadı. Ardından belli. ardından e, ee, dedi. Turbek efendim gelmiş öldürmüş ve gitmiş dedi. Kamera ve kayıtlarında emniyetin açıklamalarında böyle bir şeyin olmadığı çıktı. Evet. Hı -hı. Peki, Sonra işte. da dediler ki sultan dediler. Sultanın e, ee, anlı yarık güllü düşerken tırnak atmış. Hı hı. Ve tırnak atarken düşmüş. Ben de onun e, kaza görüntülerini yayınladım. Olaydan birkaç gün önce kaza geçirmiş. Dikiş atılırken görüntülerini yayınladım. Hı, hı. Bu sefer hedef haline geldim. Sanki onları savunuyormuşum gibi. Ne bir ya? Vallahi billahi hayatımda eğer böyle bir şey yaptılarsa Allah belalarını versin. Bak bu kadar da söylüyorum. Hı hı. Kimsenin günahına da ortak olmam kimsenin vebaline de. Bunu ilk günden beri... Yani denildim. Seyhan Hanım siz diyorsunuz ki rapor beklensin öyle gerçek çıksın. Tabii. biçi efendim. Sonra dördüncü bu sefer evde affedersiniz. Üç tane daha adam olup e, anladınız. Söyleyemiyorum eski harun Böyle olduğunu ve kızlarıyla işte o sultanla vesaireyle beraber evde e, pantini pimpon muhabbetleri geçti Hı. ya dedim ki bu kadar olmaz ya dedim ayıp dedim kamera kayıtlarını emniyet açıklamalarını vesaireleri bakılınca böyle bir şeyin olmadığı evde kimsenin olmadığı çıktı Peki Sevim Hanım, siz e, şuna bende inanıyor bende musunuz? Bende hassasiyetinize inan, size hassasiyetinize inanarak söylüyorum, soruyorum çünkü benim aklımı almadığı için size soracağım. Sizce iki kişinin orada annesinin düştüğünü görmemesi mümkün mü? Ben olayı an bana anlatıldığı kadarıyla söyleyebilirim. hı. Bakın, ben bana anlatılan o arada Sultan. Ee, yarası ol, ol, olduğu yerde bir cam e, parçası veya da ip olduğunu onu çıkarmak için uğraştığını o arada da Tuya'nın yanında aynaya bakarken annesi de arkada bakın ben Güllü'yü yıllar önce menajerlik yapmış olduğum yıllardan tanırım Güllü biraz agresyonu yüksek ve alkolle ilgili zafiyeti olan bir hanımefendiydi hı, hı. ve ben işte bilen tersoylar aklınıza atlanşan sesler kibariyeler Türkiye'nin çok tatlı tarlarında çalıştıkken Güllü o tarihte benle çalışmak istediğinde ben e, kendisini dışarıdan iş verebileceğimi söyledim. Yani o mevcut olan o dev ismi maalesef yıpratıldığını, Güllü'nün kendi seçimlerinden dolayı istediği yerde layık olmadığı evet. kanaatine... O zaman da bugün de var. Şimdi Seyhan Hanım, aslında alkol kullandığı raporlarda da var. Ama alkol kullanmasına rağmen e, çok uyuşturucu. Efendim 3.53 halüsinasyon gösterdi. Bak evet, bakayım, alkol ama belki şöyle bir şey Seyhan Hanım, hiç içmeyen bir kişi için halüsinasyon gösterir. Düzenli alkol alan bağımlı bir kişi için bizim gibi normal olabilir tolerans geliştiği için. Ve bu kadın her gün neredeyse gerçekten alkol kullanıyormuş ve doğru, doğru, bağımlılık doğru derecesinde. O Fakat, yüzden bakın. diyoruz bakın günlü yaş itibariyle toleransa uygun bir e, yapıda da değil, anatomide de değil. Ben her şeyi o kadar araştırarak yaptım ki mesela Güllü'nün e, kızı Tuyan'la ilgili madde sattığınla ilgili kesinlik cezası var dendi. O yapının adresini verildi. Ferdi Bey'in avukatlarını çağırdık. O gün e, Merve Hanım avukatlarını yolladı. O açıldı. Bakıldı. Ferdi Bey'in e, avukatları yoktu o gün. Hı hı. Bu randevüle kız kızın üç yok tane davası Ferdi var. Üç de size. annesinden dolayı birilerinle mahalle kavgası. Bir de boşanma davası var. Başka bir davası yok. Ferdi Sizin Bey öyle miydi? O da yok. Onu Hı -hı. da koydum. Bir saniye evet. Sayan Hanım. Hanım peki benim benim bir şekilde ele geçirdiğim ses kayıtlarında siz diyorsunuz ki ben olmasam siz pakettiniz. Gel kızım, Doğru söylüyorum. gel Doğru. kızım, çok özür dilerim, bir şey, saniye, bir saniye, lütfen, lütfen, siz Türkiye, siz Türkiye, siz Türkiye bunu söyleyip devamında kaçamazsınız, bir saniye bekleyin, siz, siz değil e, misiniz, siz değil misiniz Gülgün'ün kızına, şey sana albüm yapalım, de şey ben de senin ne menajerin ben olayım, okum yani kar ortağın olayım diyen yani, değil misiniz, sizin bende mesajınız var, Ferdi'ye yapacağım teşkilattan haberi var mı, çaktırma diye. Rica ediyorum Allah için lütfen bakın. Sağlık sorunu tamam. yaşıyorum gerçekten. tamam. bir tamam, şey olmasın Seyhan Soylu Türkçe'ye çok üzülür. Da, da, bir, da, bir dakika tamam. Yani Rica ediyorum efendim. Seyhan Hanım şimdi tabii şunu sormak istiyorum. Rejideki hadi. arkadaşlara da lütfen stüdyodaki e, konuklarınızın sesini kısarsanız ilk defa e, karşı taraf olarak görülen fakat tarafsızlığı her zaman devletimizin kriminal raporlarının adli adli inancıların raporlarından deniyor. intikal edilmesi gerektiğini, devletimizin baskı bu tahkikatı e, titizlikle e, oluşturduğunu, emniyet birimlerinin ile olay yeri inceleme vesaire. Ben devletimi mülkerik bir hatasına dahi eleştirilecek bir karaktere haiz biri değilim. Herkesin bilmesini istiyorum. Peki Seyhan Hanım, şunu soracağım size. Buyurun. Adalet Bey şimdi ifade vermeye giden Adalet Bey, sizin hani bazı yönlendirmeleriniz olduğundan evet, bahsetti. Hanımefendiciğim Esra Hanım evet. Allah şahidim olsun. Bakın biz Ferdi Bey ile böyle ağız münakaşası haline getirdi Ferdi Bey. Vallahi ben tarafım eğer ki Ferdi Bey bunu ispatlamış olursa sizin programınızı İspatayım. çıkarak alnından ötmeyen Seyhan Soylu namet peki, peki bir soru. Peki bir soru. Devletini çok sevdiğini söylüyorsun. Devletini sevdiğini söylerken o, o kız çıkıp yanlış ağzımızdan sultan çıkıp ya devlet beni ya ben devleti deyip Bakın devlete küfrettiğinde neden, neden ağzının payını bana vermedin? Bu tür diyaloglar kurdurmayacağınıza söz verdiniz. Tamam. Sen de şey, sözünüze itimat edin. Ne, Sizin ne bekliyordun? Çıkıp yalan konuşacaksın, iftira atacaksın. Peki Seyhan Hanım, o zaman diyorsunuz ki ben hiç yönlendirme yapmadım adaletle ilgili. Anlatayım efendim. Şöyle oldu. Adalet avukatımızın e, yazıhanesine gidip, bak, bu, bakın bu kardeşimiz gerçekten kötü bir çocuk değil. Ben Adalet'in iyi bir çocuk olduğuna hala inanıyorum. Hı hı. Ama Adalet Allah artık olsun, Tuğyan'la öyle inanıyorum. Sultan'ın pras, pras, öldürdüğüne inanmış. Güllü Hanım'a Tuğyan'la Sultan'ın öldürdüğüne inanmış Adalet Va Bey. O beni hala kader etmiyor. Bakın, Ferdi Bey de buna inanabilir. Vallahi bak, eğer ki söyledikleri iftira boyutunda Hani somut bende delili olmasın... Ferdi ile ilgili de bunları yayınlarsam Allah da belamı versin diyorum size ya. Hı hı. İnanamıyor tabii ki. Herkesin onunla hareket etmesini. Yani bakın Esra Hanım, tarafsızlık gibi hı hı. bir ülke vardır. Yani hı hı. ben ne bir insanın, merhumun günahını alırım ortak olurum. Ne de herhangi bir insanın yapmadığı bir şeyin vebalini alırım. Savcılık ne zaman kriminal raporları atlayıp ve e, tüm dokümanları toplar, konuyu değerlendirerek deklare eder. Ondan sonra bizim yorumumuz olabilir. Sonuçlar geldi dediniz. Nereden biliyorsunuz sonuçları siz? Ya bak kelime oyunu yapıyorsunuz. Rica Nereden ediyorum. biliyorsunuz? Ferdi Bey rica ediyorum. Hayır Daha bana şantaj etmiyor. yapıyorsun. Şey Tebrik o, o zaman bak, şöyle bak, yapalım. Bu dosyaya müdahale etmekten hukuki sorumluluklarınızı... Hanımefendi sizin bu tepkide şantajdan 100 tane dosyanız var. Siz benim konuşmayın. De, Bütün Türkiye biliyor sizi. Benimle diyalog kurmayın. Ben ayak altı sohbet etmem. Bakın burada TikTok'ta cevap o. veriyorum ama burası eski rütü kuralları. De, ben seyanın, bu, de, bir şey yapın. Seyhan Hanım şöyle Tabii Hasan Hocam size bir şey soracak. Seyhan Hanım avukatımız var. Size bir şey soracak. Seyhan Hanım merhabalar. Avukat Hasan Kocabey ben. E şimdi biliyorsunuz bizim programımız vasıtasıyla birçok tanık çıktı. Tuğyan'ın annesini öldürmekle ilgili olarak diyaloglar duyduklarına şahit oldular. Ve yine, efendim, ve yine burada Bircan geliyorum. Hanım da, Bircan Hanım da mesajlar, birini bul tarzında bir mesajlar. Siz bu konuyla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz? Yani ben gerçekten Tuya'nın kayıtlarını ve Bircan Hanım'ın, Bircan Hanım'ın Tuyan Hanım'ın yanındayken abla bu adam beni tehdit ediyor diye Ferdi ile ilgili kaydı var. Ve ayrıca no, no. da Hanım, e, onu sormuyorum Hanım. Bana at o görüşmeleri dediğimde özür dilerim. Buyurun. Ee, bana at o görüşmeleri dediğimde sildim dedi dedi ve ayrıca da ben o hanımefendinin eee Tuyan'la arasındaki diyalogla ilgili ses kayıtları da var. Tuyan dinletti. Onun dışında Osman mesela ilk önce ve şunu söylüyor Ferdi Bey Diyor ki e, Ferdi Bey'le diyaloğunda, Ferdi Bey daha önce dedi ki o bir canla ilgili e, benden işte kocasını öldürmemi ve araba istediği 2 milyonda para istediği videosu var izlettirebiliriz. Ki, Şimdi böyle deyince ki, dengeler ki, anlamadım tutmuyor. Anlamadım Seyhan Hanım. Kimin videosu var dediniz? Perdi Bey, Bircan Hanım'la ha. ilgili bana araba saygı. al dedi. Beni kocasına bana öldürtmek istedi. Hani araba nerede? Diye. Hala dolmuş da gidiyor geliyor. Araba nerede? Kaydı var. Perdi Bey, kaydınız var. Bütün TikTok biliyor. Yani hala, ben sorun cevabı değil Peki Seyhan Hanım şunu soracağım. Bakın Seni ayrıca Osman'la ilgili söyleyeyim. Osman'la da ilgili bir ses kaydı dinledim. Bana itham edildiği için onun cevabını da vermek istiyorum müsaade buyurursanız. Evet. <laughs> ee, Osman'la ilgili yok efendim ben Osman'a Çağrı Bey'le ilgili kadın yollayın bilmem ne. Hayır efendim Osman kendisi Tuyan'la konuşurken Çağrı benden dünya e, Hanım, küçük dünya bunu. istedi. Özür dilerim bir saniye bakın kaydı yani, var bunların. Hadi teslim edilmiş kayıtları var Çağrı Bey. Lütfen müdahale etmeyin. Tabi doğru. Yani bu siz burada hakikaten ya, sonuna gelinmeli. Esra, Kostumun, Esra Hanım, bu bayan konuşurken. Yani, amın, üste e, sen Hanım üstte çıkmaya çalışma sen dün daha sen daha dün Türk annelerine küfür ediyordun Seyhan Hanım. Bir abi. çocuğun da annesine olan güvensizliğini kışkırttınız ortaya lütfen Doğru. bundan istifade ettirmeyin Peki, topluma. Peki Seyhan Hanım şunu, ediyorum şunu ediyorum soracağım. Da, şunu siz sormak istiyorum Seyhan Hanım. Şimdi dinledin. bu kız. Benim bu kız, burada en fazla Seyhan konuşacağım Hanım. 10 dakika ve ondan sonra Seyhan da bir Hanım, şunu merak ediyorum. Seyhan Hanım şunu merak ediyorum Seyhan Hanım. Seyhan Hanım bir dakika şunu merak ediyorum. Şimdi bu kız hani çok kere bunu biliyoruz ki. Bir dakika lütfen. Yanda. Bir Esra dakika hanım. bir şey soracağım lütfen. Bu Buyurun. kız hani herkese annesini öldüreceğini söylemiş. Kiralık katili. Ben aramış. demiyorum ki bakın bu kıza. Orada karıştırıyoruz. Ben iftiraları atmalarına rahatsız oluyorum. E yine Yoksa de öldürmüş ben onu, olabilir diyorsunuz. Ben bende ben nasıl bir kanaat oluşur biliyor musunuz Esra Hanım? Hı hı. Kriminal raporlarından o görüşün kelimesinin gülliye ait çıktıktan sonra ve ayrıca da bu kızın maddeyle ilgili bağım, bağımlı mı diye rapor gelirse temiz diye. Hı hı. E, o zaman o kız benim nezdimde temizdir. Başka türlü ben demem ağzımdan çıkmaz. Ama ama hadi görüşürüz lafı daha kime ait olduğu çıkmadı net olarak. TÜBİTAK raporu gelmedi. Evet onu söylüyorum. Görüşürüz bakın A yapıyorsunuz da hanımlar. Bakın bir B'de bizden gelsin. Ben diyorum ki tekrar ediyorum. Yani hakikaten anlatamıyor muyum? Çok güzel ve net ifade ediyorum. Diyorum ki Güllü'nün ses, sesinin görüşürüz diye Güllü'nün ağzındansa... Ve ayrıca bu kızların kriminal raporlarında temiz olduğu, madde kullanmadığı çıkarsa benim nezdimde temiz olur bu insanlar. Yoksa ben de şüpheli olarak bakmak zorundayım diyorum. Peki Seher Hanım çok özür dilerim. Dün değil evvelsi yani, gün be, bizi olur, takip bak, eden kadınlara dönüp kadınları, tüm kadınların ediyorum. kocaları Esranın bilmem nedir. Hanım, şöyle yapalım. Olmaz, olmaz. Şimdi burası kavga yeri değil. Seyhan Bakın, Hanım, tamam. Bir dakika şunu söyleyeceğim. Seyhan Hanım biliyorum. Ve, e, Adalet badmur, Bey çıkacak sonuna, ya. Badmur, Adalet, sonuna, Adalet sonuna, çıkacak ailesi, ya. Şunu söyleyeceğim. Adalet lütfen. Bey çıkacak ya şimdi e, ifadesini Buyurun. verip. Onun söyleyeceklerine karşılık şimdi siz verdi beyle şey yapmayın. Onun bir belgeleri varsa ona karşılık tekrar sizi bağlayıp. Abi. E, ama yalnızca şunu da arz etmek isterim. O Osman'ın e, çağrıyla ilgili sözleri var. Bana 17 yaşında çocuk yaşta birini bul, evet. adamın birini şantaj yapacağız diye. Vallahi o Osman'ın kaydı var. Daha önceden de o Ferdi Bey, tamam. Osman'la ilgili Hüseyin aşağıdaydı. Hanım, siz kayıtları bize atın. Kayıtları var. Tamam. Sonra onun yanına şahitler geçerse <laughs> bir anda namuslu hale geliyor. Tamam, Seyyal Hanım, bakın şu kayıtları da bize atın, biz onları da yayınlayalım. Hepsini bekliyorum. Ama hukuki hukuki sıkıntı ama. Bir şey olmaz. Ama Verin. vallahi billahi bütün kayıtları savcılığa intikal ettirdim. Tamam. Seyyal Hanım, ağırlamış. şöyle yapalım. Adalet diyor ki, bakın adalet diyor ki Altak Merve Hanımın masasının altına benim. böcek sapı koymuş biliyor musunuz? Merve Hanım ona kızdıktan sonra bir daha iletişimini kopardı. Hatta ben çok barıştırayım istedim. Ben, her ikisini abla gibi ortayı bulun bu raporları beklemeden kavga etmeyin, insani davranın dedikçe bana belden aşağı hakaret edildi ve hoş olmadı eğer Ferdi Bey çok insani bana abla gibi davranmış olsaydı aslında ben onun penceresinden bakan insandım ama iftiraya koy, koydukça belgeleri koydukça o zaman dedim ki şimdi mesela dediler ki maddeyle ilgili Maddeyle evet. ilgili bu Şu şimdi, şimdi bizim vaktimiz de azaldı ya. Yani Adalet Bey çıksın. E, Seyhan Hanım beni duyuyor musunuz? bütün konuşmaları kaydettim. Seyhan Hanım. Şey gelmesin diye. Tamam. Teklini Sizin de kayıtlarınızı alır. Bekleyin. alırız. Seyhan Hanım lütfen. Seyhan Hanım. Şimdi Adalet çıksın, çıksın sizinle kayıtlarınız var. Onları da alır bakarız. O da bize kayıtlarını verecek. Öyle tekrardan sizi bağlayalım. Öyle yapalım. Peki efendim, şa sağ olun. Teşekkür de ederiz. De. Sağ olun. Kıymetler, stüdyodaki insanlarla her ne kadar e, onların e, bu e, şahsımla ilgili yönelttikleri şeylerde kırdıysam da e, Türk halkı huzurunda da özür dilerim. Lütfen devletimize güvenelim. Devletin kolluk görevlilerine, devletin e, kriminal e, polis kriminal laboratuvarlarına, evet. TÜBİT'a, Bunların evet. Tamam. hepsine güvenirsek netice alırız. Devletten teşekkür daha ediyoruz. Iyi, Kimse çok bilmez ben o kanaatteyim. Sağ olun. Ben teşekkürler. Ben zaman tarafsızlığımı koruyacağım efendim. Sağ olun. Saygılar, teşekkür ederiz. Sağ olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperim. Teşekkür ederim. Seyhan Hanım da cevap hakkını kullanmış oldu. Ne? Çünkü cevap biz cevap şimdi öğrenmiş. onun adı geçince mutlaka cevap hakkını kullandırmamız lazım. Şey evet. Yani şöyle Seyhan Hanım niye önemli? O pencereden de bakmak istiyoruz. Tuğyan hep kaçıyor. Sultan zaten tutsak gibi anladığımız kadarıyla. Sultan zaten Sultan evet. zaten bir e, kafesin içerisinde Tuya'nın bir metre mesafesinden uzaklaşamıyor tuvalete birlikte giriyor. Yani dinleyemedik tam. Sorularımız da vardı. İnşallah Adalet Bey ifadesini aldıktan Çıkınca. sonra yarın Hanım bağlanmasını Fertli istiyorum. O pencereden, mi? o pencereden baktığı için aslında ona soracağımız çok soru var. Hı hı. Seyana çok özür dilerim. Ben konuşmak istiyorum. Çünkü sizin bilmediğiniz şeyler var. Şu an benim Hayatıma her an biri iftira atabilir mi? Biri ofisime bir şey saklayabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü bu kadının amacı bu. Bunun bende videosu var. Videoda diyor ki, ferdi teşkilata getireceğimizi anlamasın diyor. Hangi teşkilata getireceğim beni bu bir. Uyur. İkincisi, bana devlet devlet diyorsun. Devletini ben senden iyi seviyorum. Merak etme. Senin bu devlet ne olduğunu dosyalarından biliyor. Tehditten, şantajdan devlet diyorsun ama senin o küçük çocuklar dediğin pırlanta çocuklar dediğin çocuk ya devlet beni ya ben devleti diyor. Devlete küfür ediyor. Annelerimizin ablalarımızın ellerinden öpüyoruz diyorsun Güllü'nün mezarında rahat uyumadığını söylüyorsun dün değil evvelsi gün biz yayın yapıyoruz diye diyorsun ki sosyal medya kullanan bütün kadınların kocaları bilmem ne o kadınların hepsine bilmem ne evet. diye kötü bir kelime kullanıyorsun sen bu ülkenin tehditli ben ihbar ediyorum. Sen bu ülkenin başına gelmiş tehdit ve şantaj çetesisin. Bütün ünlülere, bütün fenomenlere, bütün televizyon şimdi, programı sunanlara şimdi bunu yapıyorsun. Şimdi canlı yayında olduğumuz için bir iddia olarak söyleyelim biz. Ben şimdi sen orada yok şimdi karşıda. Ee, ben de ne temin değilim dedi. Raporları bekliyorum dedi ama daha raporlar çıkmadı aslında. Raporların geldiğini söylüyor aslında da burada söyleyemedi. Geliyor ben biliyorum. 20 gündür bir aydır. Yok ben saçımı kısa kestiriyormuşum ki bana uyuştur yasaklı madde testi isterler. Benim bir korkum yok. Ben katil de değilim. Tamam. Sen katilleri para karşılığında sormuyorsun. Kervan Bey attığımızda bir şeyler söylemek istiyorum diyor. Buyurun Kervan Bey nasıl